Daha birkaç gün öncesine kadar faiz sebep, enflasyon neticedir diyen ve dünkü kararla faizin yüzde on beşe yükseltilmesine onay veren Sayın Cumhurbaşkanı'na ben buradan seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan, siz iki bin on beş yılında, iki bin on beş yılının Şubat ayında, tam da tarihiyle beraber söyleyelim, dediniz ki, vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle, ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur diyerek o dönemin Merkez Bankası yönetimi için vatana ihanet iması yaptınız. Siz iki bin on yedi aralığında enflasyonu doğuran ana sebep faizdir dediniz. Siz iki bin on sekiz Mart'ında enflasyonun anası da babası da faizdir, bunu bilmeyenler bilsin dediniz. Siz iki bin on sekizin Mayıs'ında faiz ne kadar düşük olursa enflasyon da o kadar düşük olur dediniz. Yine siz iki bin on sekiz Eylül'ünde Merkez Bankası'nın faiz artımı kararının ardından şu an dediniz ki, tırnak içinde söylüyorum, şu an şahsen benim sabır safhamdır, bu sabır bir yere kadar dediniz. Bağımsız olması gereken kurumu ve o kurumun başkanını adeta tehdit ettiniz. Siz yirmi dört Haziran Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce şu ifadeyi de kullandınız. Vatandaşlarımıza dönük dediniz ki, siz bu kardeşinize yetki verin, ondan sonra bu faizle nasıl uğraşılır göreceksiniz dediniz. Tam da Partili Cumhurbaşkanlığı seçiminden hemen önce iki bin on sekizin Haziran'da kullandığınız bir ifade bu. Şimdi siyasi sorumluluğunuzun gereği şu soruları cevaplandırmanız gerektiğini düşünüyoruz. Bu sorulara cevap vermeniz gerektiğini düşünüyoruz. Eğer sizin teziniz doğru idiyse, yani faiz sebep, enflasyon netice ise dünkü faiz artışının enflasyonu yükselten bir sonuç vermesi beklenir. Sizin teziniz doğruysa. Yani Merkez Bankası faiz yükseltirse enflasyon yükselir diyordunuz. Demek ki dünkü faiz kararının ardından enflasyonun yükselmesi beklenir. Oysa Merkez Bankası'nın dünkü açıklamasında tam tersini söylüyor. Ben faiz yükselttim ki enflasyon düşsün diyor. Ben faiz yüksek tutacağım ki enflasyon ininceye kadar, enflasyonun kontrol altına alıncaya kadar bu politikaya devam edeceğim diyor. Yıllardır savunduğunuz tezinizin yanlış olduğunu anlayıp Merkez Bankası'na faiz artışı için izin verdiniz mi? Benim açık sorularım var. Bu faiz artış iznini Merkez Bankası'na verdiniz mi? Yoksa Merkez Bankası size rağmen mi bu kararı aldı?
Eğer bugünkü tezin, sizin yıllardır savunduğunuz tezin çöktüğü kabul ediliyorsa ki faiz artırımı bu anlama gelmektedir. Niçin bugüne tek bu yanlışta ısrar ettiniz? Dünkü karar, Merkez Bankası'nın kararı, sizin son yıllarda artan bir dozda savunduğunuz tezi tam da çürüten bir karar. Merkez Bankası'nın yazılı açıklamasında da bunu herkes okuyor, görüyor. Peki niçin ülkenin bu hale düşmesini beklediniz? Niçin gerekli adımları zamanında atmadınız? Eksi faizlerin olduğu bir dünyada Türkiye için en yüksek faizi ödeyen ülkelerden birisi ünvanını niye maalesef bu ülkeye kazandırdınız? Şu anda öyle. Bakın dünyaya, merkez bankalarının en yüksek faiz ödediği ülkelerin listesine bakın. Türkiye hemen ilk sıralarda. Niçin ülkemizin yatırım yapılabilir kredi notunu tam beş kademe aşağı düşürdünüz? Yatırım yapılabilir seviyedeydi arkadaşlar. Yılların emeğiyle biz onu oraya getirmiştik. bir, iki, üç, dört, beş şu anda beşinci kat bodrumda, eksi beşte şu anda Türkiye'nin kredi notu. Niçin paramızı pul ettiniz? Bu milletin alın teriyle yıllardır biriktirdiği yüz otuz milyar doların üzerindeki döviz rezervini iki yılda niçin ve ne uğruna heba ettiniz? Niçin döviz rezervimiz şu anda eksi otuz dokuz milyara düşmüş durumda? Eksi otuz dokuz arkadaşlar. Eksi otuz dokuz ne demek? Yani Merkez Bankası kendine ait dövizi satmış, satmış, satmış. Bir de otuz dokuz milyar dolar içeri girmiş demek. Yani elindeki dövizden otuz dokuz milyar dolar daha fazla piyasaya döviz borcu var demek Merkez Bankası'nın. iki bin on sekiz yılında partili Cumhurbaşkanı olarak göreve başlayıp en yakın akrabanızı ekonomi yönetiminin başına getirdiğiniz günden bu yana hazinenin iç ve dış borç toplamı dokuz yüz yetmiş milyar liradan bir trilyon sekiz yüz altmış milyar liraya çıktı. Soruyorum, ne için ve ne uğruna hazinenin borcunu iki yılda ikiye katladınız? Niçin ülkemizde her üç kişiden birisi işsiz ya da atıl? Bunlara cevap bekliyoruz. Bu soruları size soruyorum. Niçin bu ülkenin gençleri, girişimcileri, yatırımcıları umudunu kaybedip artık geleceklerini başka ülkelerde aramaya başlıyorlar? Eğer kendinizi sizi oylarıyla destekleyip bu göreve seçen millete karşı sorumlu hissediyorsanız bu konuda bir açıklama yapmayı düşünüyor musunuz? Açıkça soruyorum. Beraberce faiz artışı yaptığınız bugünkü Merkez Bankası yönetiminden memnun olduğunuzu açıkladığınıza göre ki çok memnunuz, iyi ekip kurduk, yeni dönem dediniz ve faiz artışını da beraberce yaptınız.
Şimdi yine soruyorum. Daha evvel Maliye Bakanlığı yapmış kişilerden, Merkez Bankası Başkanlığı yapmış olan kişilerden ve geçmiş ekonomi yönetiminde, bürokraside görev almış insanlardan helallik istemeyi düşünüyor musunuz? Bu soruları size soruyorum. Sizin senelerdir haksızca iftira attığınız, suçladığınız, hakkına girdiğiniz, hatta miting meydanlarında yuhalattığınız arkadaşlarımızın hepsinin hakkını artık bugün teslim etmeniz gerekmiyor mu? Eğer hak, hukuk, kul hakkı kavramları sizin için önemliyse, yuhalattığınız, rencide ettiğiniz tüm bu insanlardan helallik dilemelisiniz. Fakirleşmesine sebep olduğunuz milletimize de bir açıklama yapmak zorundasınız. Adeta kibrit çakılıp yakılan yüz otuz milyar dolarlık döviz rezervini, hazinenin bir trilyon sekiz yüz altmış milyar liraya çıkan, iki yılda ikiye katlayan borcunu, yaşanan tüm kayıpları, mağduriyetleri açıklamak zorundasınız. Ülkemizin itibarının niçin kaybolduğunu izah etmelisiniz. Ve son olarak bir kez daha hatırlatıyoruz. Bakan olarak görevlerde, görevlendirdiğiniz akrabanızın ortadan kaybolmasıyla milletimizin ödediği bu ağır bedelin sorumluluğu buharlaşmaz, ortadan kaybolmaz. Partili bir cumhurbaşkanı olmayı, yani taraflı bir cumhurbaşkanı olmayı tercih eden sizsiniz. Bu sistemdeki yetki sizdedir ama sorumluluk da sizdedir. Siyasi sorumluluğunuzun gereği olarak vatandaşlarımıza bir açıklama yapma borcunuz var. Bunu tekrar hatırlatmak isteriz. Değerli basın mensupları, dün yapılan toplantıda Merkez Bankası'nın politika faizlerinde sadeleştirmeye gitmesi öngörülebilirlik açısından olumlu bir adımdır. Bununla birlikte Deva Partisi her zaman şunu vurgular ki, asıl önemli olan Merkez Bankası'nın bağımsızlığına saygı duyulacağını, bankanın kararlarına müdahale edilmeyeceğini ve bankanın elindeki araçları hiçbir baskı altında kalmadan kullanılabileceğini ortaya koymanız gerekir. Bunun da söylemle değil ha, çünkü artık lafa itibar yok. Söylemle değil. Gerekli yasal ve kurumsal düzenlemelerle güvence altına alması gerekmektedir. Bugün Merkez Bankası'na talimat verirsiniz, faizi yükseltir. Ama sürekli talimatla hareket eden bir Merkez Bankası bu ülkede de dünyada da güven ve itibar kazanamaz. Bu sağlanmadığı müddetçe alınan kararların etkisi de sınırlı kalacaktır. Bununla birlikte para politikasının kredibilitesinin tesis edilebilmesi için Merkez Bankası'nın sadece faiz politikası ile ilgili değil, kur politikası, rezerv birikimi ve kamu bankaları ile ilişkiler konularında da doğru adımlar atması beklenmektedir.
Son dönemde B D D K ve diğer kurumlar tarafından uygulamaya konulan aktif rasyosu gibi yanlış ve müdahaleci adımlarında süratle ve köklü bir biçimde düzeltilmesinin artık zamanı gelmiştir. Unutmamak gerekir ki Merkez Bankası'nın, B D D K'nın ve diğer kurumların atacağı adımlar ancak bütüncül bir programın, iç tutarlılığı olan bir programın parçası olduklarında ve kurumsal bağımsızlığı sağlayacak kalıcı adımlarla desteklendiğinde kendilerinden beklenen sonucu verirler.